Geliyorlar mı?
Geliyorlar şimdi. Gel hayatım.
Geliyorum ben.
Çok güzelsin.
Sen de çok yakışıklı olmuşsun ama. Papyon da ayrı yakışmış.
Büyük kazık. Hadi çıkalım, şu papyonu çıkartmam gerekiyor sonra.
Ay Aslı çok güzel olmuş biliyor musunuz?
Abim de çok yakışıklı.
Ya.
Efendim?
Yeter. Geliyorsun değil mi?
Hayır Namık, gelmiyorum.
Ne demek gelmiyorum? Ne demek gelmiyorum?
Çünkü yaşamayı seçtim. Senin yanında yaşamanın ölmekten bir farkı yok. Burada yeni bir hayat başlıyor. Ferhat'la Aslı nikah tazeliyorlar. Bütün çocuklarım yanımda. Bundan vazgeçmem mümkün değil.
Ne olacağını sanıyorsun ha? Seni kabul edeceklerini mi düşünüyorsun? Yıllardır yaptıklarını sineye çekeceklerini mi sanıyorsun? Kendini kandırma yeter.
Ben çocuklarımı seçiyorum bu sefer. Onlara arkamı dönmeyeceğim. Senin olmadığın bir hayata merhaba diyorum.
Sen gelmezsen ben gelirim.
Saçmalama. Sen artık bizim için yoksun.
Sen öyle san. O mutlu aile tablosunun içerisinde kendime öyle bir yer bulurum ki sen de şaşar kalırsın.
Susamış suların akışı gibi, çaresiz gözlerin bakışı gibi, kapının ansızın çalışı gibi, akrebin ateşte yanışı gibi. Vazgeçip uzaktan senin yanında kendime cevapsız soru sormuşum.
Tamam oldu.
Kaybolup giderken fırtınalarda bir ıssız
Sen de iyi dans ediyorsun ha.
Fena değilimdir.
ada bulmuşum.
İyi iyi.
Fark etmeden, fark
Sen de iyisin ama.
Öyle mi?
etmeden, fark etmeden
Öyle.
İyi beğendiyseniz sıkıntı yok.
senin olmuşum.
Hoş dansı genelde erkekler idare eder, kadınlar onları takip ederler ama...
Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
Biz de onu yapıyoruz.
Sen istediğin yere götür beni artık. Ben seni hep takip ederim.
Seni hiç bırakmayacağım.
Ben de seni.
Güneşin gölgede kalışı gibi, uykunun düşlere dalışı gibi, kalbimin nabzında atışı gibi, bir yolun bir yere varışı gibi.
O mutlu aile tablosunun içerisinde kendime öyle bir yer bulurum ki sen de şaşar kalırsın.
Alkışlayın hadi, bize oturalım.
Vazgeçip uzaktan senin yanında
Ay.
Ben nereydi lan?
kendime cevapsız soru sormuşum.
Çok güzel dans ettiniz. Hep böyle mutlu olun.
Kaybolup giderken
Hep beraber kuzum.
Tebrikler Aslı'cığım.
fırtınalarda gönlümce bir ıssız ada
Teşekkürler.
Tebrikler abi. Eyvallah kardeşim.
bulmuşum.
Maşallah abi, çok yakışıklı olmuşsun.
Fark etmeden,
Ne yapayım be dilsiz, ne yapayım be kardeşim?
fark etmeden senin olmuşum. Fark etmeden, fark etmeden, fark etmeden senin olmuşum.
Aa, ha. Hareket etti galiba. Nasıl oluyor bu kadar küçük böyle ya?
Babasının yanında böyle oluyor işte.
Yapma ya.
Yani.
Mert çok hareketli olacak demek.
Kime benziyorsa artık. Bana bak, sen bu Mert ismini baya baya kabul ettin galiba.
Yani şimdilik doktor, bakacağız ona.
Allah Allah. Zor o iş biraz. Ben de.
Annem nerede?
Telefon geldi çıktı ama. Yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.